Evlenirseniz her yerden böyle saç çıkıyor. Haberiniz olsun. Yani evlenecekseniz baştan <laughs> bunu bilerek evlenin. Ver bir tane be.
Uzaklara uzaklara.
Hmm. Onu bitirince gelmeyecek yani. Evet bak gelmiyor. Bir de iki oldu. Çok güzel bir ortam. Hani gerçekten mis gibi kokuyor çiçekler, ağaçlar. Ee, bir tarafımız da deniz. Gene şöyle. Bu taraf da ağaçlık bu arada. Bu taraf böyle rengarenk. Burası da Süsler sitesi. Burası Urla'nın Barlar Sokağı. Buradan İskele Caddesi'ne doğru devam ediyoruz biz. Sol tarafta kafeler, sağ tarafımız deniz. Burası boydan boya kafe olarak devam ediyor. Bilginiz olsun gelecek olan arkadaşlara. Urla İskele Caddesi diye geçiyor konum olarak da. Sağ taraftan denize girebiliyorsunuz.
Her yanım hüzün, Medet zulüm, medet zulüm.
Temiz. Böyle apaçiler çıkabiliyor karşınıza.
Bülbülüm kayıp, ben dikende gülüm.
Yapacak bir şey yok. Bugünkü uyandığımız manzara bu. Hem oradan denize girme alanı var. Hem bu taraftan böyle bu şekilde. O tarafta da var. Boydan boya burası yürüyüş parkuru gibi bir şey. Neredeyse her geldiğimizde boydan boya gidip geliyoruz.
Bugünkü durağımız da burası. Gayet. Bugünkü menümüz tavuk şiş. Tavukları dünden doğradım. Bir güzel sosladım bir de. Buzdolabına attım. Birazdan mangalla buluşturacağım onları. Evet. Evlenirseniz her yerden böyle saç çıkıyor. Haberiniz olsun. Yani evlenecekseniz baştan <laughs> bunu bilerek evlenin. Yani her türlü bu saç her yerden çıkıyor. Kendi kamerada çıkmak istemiyor. Ama saçı... Hayır, dün akşam bu tavukları ben kestim. Senin saçların orada <laughs> nasıl oluyor onu anlamıyorum.
Her zaman da söylediğim gibi. Daha ne olsun ki? Gel. Gel. Korkak. Hadi gel gel. Gel. O sen sevesin istiyor galiba onu da. Karnı da içine göçmüş artık iyice. Beslemediler mi seni? He? Beslemediler mi? Desene bir aydır Hüseyin abi gelmiyor, beslemiyor beni. Nasıl hoşuna gidiyor? <laughs> Gözlerini gözlerini kapattı. Mest oldu. Hadi gel mama yiyelim gel. Hadi gel. Hadi gel bak mama var. Birazdan yer o ya. Bak mamasını yiyor. Mamaya garanti gözüyle baktığı için önce biraz sevelim istedi.
Orada bir tane daha geldi de gerisin geri gidiyor. Ver bir tane be.
Uzaklara uzaklara.
Hmm. Onu bitirince gelmeyecek yani. Evet bak gelmiyor. Değil mi?
Kal orada.
Hattın zannediyor, bakıyor. Evet, sizi bekliyorum. Sabah karavandan çıktım, gevrek almaya gidiyordum. Urla Kum Deniz Plajı var. Ee, ücretli olan, belediyeye ait. Kuyruğu gördüğünüz gibi plajın bir ucundan e, diğer ucuna kadar devam ediyor. Yani şaşırdım. Yani böyle bir kuyruk hiç beklemiyordum. Geleceklere <laughs> duyurulur. Hani bu da yan tarafı, ücretsiz olan taraf. Orada da çadır kuranlar doluydu hep. Gel. Kuyruğa bak. Bir de iki oldu. Aha üç oldu. Bakışa bak, yandan yandan bize baka baka gidiyor. Bak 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 bak. <laughs> Oo dört dedik. Yağmur dört oldu. Yiyorlar. İyi ki marulu almışım ha. Salata yaparız diye almıştım.
Sen niye yemiyorsun? Görmüyor ki, ayağının ucunda. Bak, koca olan yiyor. Al. Al. Öteki garibim kuru ot yiyor ya. Oo, yağmur o tarafta dolu ha. Tekrardan bir yer değiştirdik. Hani çok güzel bir ortam. Hani gerçekten mis gibi kokuyor çiçekler, ağaçlar. Ee, bir tarafımız da deniz. Gene şöyle. Bu taraf da ağaçlık bu arada. Bu taraf böyle rengarenk. Burası da Süsler sitesiymiş Urla'da. Burada karavanımız. Yine rengarenk çiçeklerimiz. Şurası geçen geldiğimiz gün, Cuma günü geldiğimiz gün, e, kaldığımız yer. Konuşamadım da. Şu karavanların durduğu yer, Cuma günkü konakladığımız yer. Şuradan da denize girmiştik. Bugün de buradayız. Şurada şezlonglar var. Ee, şemsiyeler var. Ücretsiz. Şurası kafelerin olduğu yerler. Gene orası yemekçilerin olduğu yerler. Şu karşımız Karantina Adası. Bir önceki geldiğimde tanıttığım yer. Sağ deniz, sol deniz dediğim yerin yolu orası. Adalar var karşıda.
Karavancılık güzel ya valla. Tavsiye ederim yani herkese. İnsanın yüzü gülüyor yani. İnsan neyden şikayet edecek ki burada? Arabamıza gidelim. Şunların da kendine has ayrı bir kokusu var ya. Bu sefer hanım bile dedi keşke dün gece gelseymişiz buraya, burada kalsaymışız diye. Çiçekleri rengarenk görünce çiçek yetiştirmeyi sevmez, çiçeğe su vermeyi sevmez ama bana çiçek al der. Aynı zamanda bugün de evlilik yıl dönümümüz, yani evlilik yıl dönümünde buradayız. Yani onun için zor biraz ama şimdi tip tip bana bakıyor, geldim. <laughs> Yemeğimizin üstüne çayımızı da demledim. Manzaramız zaten mükemmel. Şurada arabanın anteninin üstünde bir böyle değişik bir şey var ama ne olduğunu çözemedim bir türlü. Çayımı doldurdum, şöyle sahile geldim. Karavan da hemen sağda ileride. Evet arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Sizlerden ricam bu. Hani o kadar karavan yapım videomuz oldu. Pek izlenmedi açıkçası. Yani insanların istediği buymuş. Onu anladım. Hani karavan yapım videolarımızın belki altı kat daha fazlası izlendi bu gezi videosu. Ben de öylesine sizinle paylaşmak istedim. Hoşunuza giderse bu içeriklerin devamı gelecek. Hoşunuza gitmezse Ee, izleyici kitlesine ulaşmazsa karavan yapım videoları olarak devam edecek. Yeni projelerimiz, yeni araçlarımız var. Çekimlerine başladık. Ee, araç bittiğinde komple tek parça ya da iki üç parça şeklinde açacağım.